Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır olan bir kostümü değiştireceğiz. Farklı bir kostüme çevireceğiz. Ee, aksesuarlar takacağım, farklılaştıracağım. Bunu daha önce bir bebek için almıştık. Bebekle birlikte almıştık. Teddy'den yine hazır bir kostüm bu. Elimde aksesuarlarım var. Bunlarla yeniden bir kostüm yapacağım. Siz de evdeki aksesuarlardan e, elinizdeki kostümleri dönüştürebilirsiniz. Bir de hatırlarsanız bunu Cuma pazarından almıştım. E, bunu da kanat yapacağım. Bir diş perisi yapacağız aslında. Evet, şimdi gelin birlikte yapalım bakalım. Şimdi pembe bir tülüm var. Elimde yine büzdüm. Çift kat. Biraz kabarık olsun istediğim için çift kat yapıyorum. Evet, alt kısmına yapıştıracağım. Bu ara biraz yapıştırıyorum, dikmiyorum. Evet, şimdi elimdeki aksesuarla kostümümü süsleyeceğim. Üst bedene yerleştiriyorum bunu. Siz buraya taşlar kullanabilirsiniz. İnce şeritler, taşlar, kurdeleler. Elinizde ne varsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bel kısmına tekrar bir e, tül ekliyorum. Pembe tülü iki kat. Bir alta ekledim, bir de üste ekledim. Şimdi yine elimdeki aksesuar şeritten alt eteğe, gördüğünüz gibi bu elbisenin arkasında tülleri yok. Yarım bırakılmış, dikilmemiş. Ben tamamlıyorum onu. Evet, güzel oldu. Pembe beyaz bir peri kıyafeti hazırlıyoruz. Diş perisi yapıyoruz. Şimdi kanadı hazırlayacağım. Bu kanat da zaten hazır bir kanattı. Hatırlarsanız pazardan almıştım bunu. E, ayakta durabilmesi için arkasına ince bir karton ekledim. Tel koyabilirsiniz. E, eva koyabilirsiniz. Evet, şu anda hazır. E, lastik takacağım kanat ayakta durması için. Bir de yine ince tülden arka tarafa, o fırfırların olmadığı yere bir kuyruk yapıyorum. Pratik yaptım. Evet, o da güzel oldu. Yapıştırıyorum tek tarafa. Bebeğimin üstüne giydirdim.
Evet, diş perisi olarak hazırlıyoruz bebeğimizi. Benim hoşuma gitti renkler. Bilmiyorum siz sevdiniz mi? Pembeler, beyazlar ve altın renkleri. Üçü bir arada güzel oldu. Plastik takacağım şimdi kanat için. Bebeğimin üzerinde durabilmesi için. Ben yapıştırdım, arkadan bağlayabilirsiniz de. Evet, bebeğim hazır. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir diş perimizi. Şimdi küçük bir taç yapacağız yine. Küçük çiçeklerim var. Çiçeklerden saplarını sarıyorum birbirine. Yine tül ekledim. Evet, tül de ekledim ve hazır şu anda. Evet, diş perisi hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şen ablanın videolarını izlemek için abone olmayı unutmayın. Artık buradaki Oyuncak Butiğim logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da buradaki pencereleri tıklayarak bu videoları izleyebilirsiniz. Hem de tüm telefonlarda ve tabletlerde bunu yapabilirsiniz. İyi seyirler.